Evet arkadaşlar, Karadeniz turumuz devam ediyor. İki gece Sinop'ta kaldıktan sonra şimdi Sinop'tan çıktık. Bugün Samsun'a gitmek hedefimiz. Ama Samsun'a gitmeden önce hazır Sinop'a gelmişken Erfelek Tatlıca şelalelerine gidelim dedik. Şimdi yola koyulduk. Evet, Tatlıca şelaleleri diyor. Şuradan otuz dokuz kilometreymiş. Şöyle dönüyoruz. Sağ serbest mi hayatım? Serbest. Ben şöyle geçeyim mi? Şuraya geçeyim. Şu beton yer var ya. Ben oraya geçeyim. Parayı ödeyelim. Bir saniye. Diğerleri geçsin. İn aşkım. Ay. Bura mıymış? Şimdi dur ben şurayı ödeyeyim. Kolay gelsin. Motosiklet on sekiz lira mı?
Evet.
Niye yirmi değil?
Bir tane şey oluyor herhalde. Şahıs.
Ha öyle mi? dokuz dokuz on sekiz değil mi?
Evet, öyle yapıyorlar herhalde. yirmi.
Arkadaşlar şu an Erfelek Şelalesi'nin girişindeyiz. Burada bir bilgilendirme tabelası var. sekizinci ayın on biri iki bin yirmi bir tarihinde meydana gelen sel felaketinde Tatlıca Şelaleleri zarar görmüş. Ee, şu an her yerde tadilat var. Gördüğünüz gibi suyun debisinin yükselmesine karşılık, e, yeni köprü inşa ediliyor. Burada, e, geçici bir köprü kurmuşlar ama sel felaketinden dolayı burada, e, sıkıntı yaşanmış. Burası zarar görmüş.
Erfelek Şelalesi'ndeyiz arkadaşlar. Motorumuzu üst tarafta otopark var. Oraya park ettik girişte. Deminki gösterdiğim tabelanın orada e, otopark var. Demin de söyledim, burası iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında meydana gelen sel felaketinde zarar görmüş. Otopark herhalde yok olmuş, yani sular altında kalmış gibi bir şey. Ee, sonradan tekrardan otopark yapmışlar. Şimdi tekrardan suların debisinin yükselmesine karşılık önlem alıyorlar. Ekstra bir tane yaya köprüsü yapıyorlar. Şu an daha girmedik. Sadece şelalenin sesini duyuyoruz. Ee, bayağı bir büyük bir şelaleye benziyor. Bir girip bir serinleyelim, bir dinlenelim, bir kahvemizi içelim dedik. Kahve içtikten sonra şelalenin üst tarafı varmış. Oraya çıkacağız. Ee, yine size videolar çekeceğiz arkadaşlar. Burada bir eski un değirmeni var. Bu galiba şu an faal değil. Eski un değirmeni. Değirmenin de manzarası bu şekilde. Şimdi Erfelek Şelalesi'ne tırmanıyoruz. Ee, ilk girişte bir şelale var. Yukarıya doğru bir yol çıkıyor. Yürüyüş yolu. Bu yürüyüş yolundan devam ettiğimiz zaman yaklaşık bir, bir buçuk saat falan sürüyormuş bu yürüyüş güzergahı. Ve yürüyüş güzergahı üzerinde yirmi yedi tane şelale varmış. Yani bu alttaki girişteki şelale ile birlikte toplam yirmi sekiz şelale yapıyor. Yukarıda da yine kafeler falan varmış. Şu an tırmanıyoruz arkadaşlar. Yol bu şekilde devam ediyor. Taştan merdivenler var. Bu merdivenlerle bu şekilde tırmanarak ilerliyoruz arkadaşlar. Her yer ağaç. Gökyüzü bile zor görünüyor ağaçlardan. Gelebiliyor musun? Uh.
Taş merdivenler kendini ahşap merdivenlere bıraktı. Bu şekilde tırmanıyoruz şu an. Aşağıdan şelale akmaya devam ediyor. Şu an o birinci şelalenin, size göstermiş olduğum ilk girişteki şelalenin üstündeyiz. İkinci şelaleye doğru gidiyoruz. Zaman sıkıntısından dolayı yirmi yedi tane şelaleyi gezemeyeceğiz herhalde. Çıkabildiğimiz yere kadar çıkacağız. Çünkü yola devam etmemiz gerekiyor Samsun'a doğru. Fazla gecikmemek adına bakacağız duruma göre. Arkadaşlar şimdi ikinci şelalenin üstünde bir kafe bulduk. Oraya oturduk. Kafe bu şekilde. Şelale alttan akıyor. Yol şöyle devam ediyor. Şuradaki merdivenden devam ediyor. iki yüz metre kadar yine tahta merdiven. iki yüz metreden sonra patika yol varmış. En tepede de kafe var. Burada da kafe var. Buradaki kafelerde elektrik yok. Jeneratörle elektrik sağlanıyor. Burada böyle yayık ayranı. Şöyle mısır közlemesi ve mısır haşlaması. Burada da organik doğal elma ve armutlar var. Biz de çay aldık. Çay içiyoruz. Arkadaşlar şimdi Erfelek şelalelerini gezdik. Videolarda da var zaten. Erfelek şelalelerinden çıktık. Ee, Sinop'un Erfelek ilçesini de geçtik. Orada bir benzin istasyonuna girdik. Depomuzu doldurduk.
Şimdi buradan Samsun'a doğru tekrardan yola çıktık. Erfelek'ten geçtikten sonra bir dört beş kilometre sonra Samsun tabelası verdi. O Samsun tabelasına girdik. Şu an bulunduğumuz yolda devam ediyoruz. Bu yolda yaklaşık bir e, dokuz on kilometre herhalde bir şey yapacakmış, gidecekmiş. Sonrasında Karadeniz sahil yoluna bağlanacağız. Yani benzinlikte öyle söylediler. Karadeniz sahil yoluna bağlanacağız. Sonrasında Bafra, e, Bafra'da duracağız. E, malum saat kaç? Saat bir, öğlen bir. E, bir öğle yemeği yiyeceğiz. Hatta Bafra pidesi yiyeceğiz özellikle. Hazır gelmişken Bafra'ya Bafra pidesini yiyeceğiz. Sonrasında da Samsun'a devam edeceğiz. Akşam üzeri yüksek ihtimal Samsun'da oluruz gibime geliyor. Yolculuk güzel gidiyor. Demin bir önceki videomda ön cam çok kirlenmişti. Onu fark edemedim. Videoları izlerken fark ettim. Onu benzin istasyonunda durduk. Sildik, temizledik. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Karadeniz sahil yoluna bağlandık. Bu yol şimdi Sinop'tan başlıyormuş. Artvin'den Gürcistan sınırına kadar devam eden bir yol. Artık seyahatimiz bu yolda devam edecek. Samsun, Ordu üzerinden Trabzon. Nereye alayım? <laughs> Bana işaret çekiyor ya. Allah'ım yarabbim. Omzuma mı alacağım ben seni? Otostop çekiyorum lan. Motor oğlum. Neymiş burası? Gerze Tüneli. üç yüz kırk sekiz metreymiş. Huu, fena bir rüzgar var. Evet arkadaşlar, bir şey dikkatimi çekti. Sürekli hani motorla yolculuk yapıyoruz. İstanbul tarafında da yolculuk yaptım. Çanakkale tarafında da yolculuk yaptım. Hep yollarda bayağı bir motorcu görüyordum. Ama Karadeniz turunda hiç motorcu görmedim. Hiç görmedim hatta. Yani ha bir Amasra'da bir çift motorcu vardı. Orada selamlaştık. Ama onun haricinde yollarda hiç motorcu görmedim. Motorcuların hepsi yaz olunca demek ki Akdeniz turu yapıyor. Karadeniz turu kimse yapmıyor herhalde.
Abi biz Akdeniz'de Ege'yi bitirdik. Bir Karadeniz kalmıştı. Karadeniz'de şimdi yapmak kısmet oldu. Bence tüm motorcuların gelmesi gereken bir güzergah. Çok keyifli bir rota. Manzaramız güzel. Hava güzel. Yani şimdi Akdeniz turu yapmak zorlayıcı. Çünkü niye zorlayıcı? Orada havalar şu an otuz beş kırk derece ama burada yirmi yedi yirmi sekiz derece. Motorun üzerindeyken hiçbir şekilde terlemiyorsunuz. Durduğunuz zaman belki biraz oluyor ama yine de o kadar Akdeniz kadar terletmiyor tabii. Bence Karadeniz yolculuğu bu mevsimde daha keyifli yani. Yağmurluklarımızı her önleme karşı aldık ama İstanbul'dan şu ana kadar hiç yağmura denk gelmedik. İnşallah da gelmeyiz. Arkadaşlar şu an Bafra'dayız. Bafra pidesi yiyelim dedik. Meşhur bir hanedan sofrası diye bir yere geldik. Bir buçuk istedim ben, belki doymam diye ama devasa bir şey geldi. Üzerine de böyle tereyağı koymuşlar. Ve ayran eşliğinde geldi. Bakalım tadıp deneyeceğiz. Ben bunun hepsini bitiremem herhalde.